Sayın seyirciler, kameralarımızı Bakü'ye çevireceğiz şimdi. Karşımızda Hazar Üniversitesi Tarih Bölümü Başkanı ve Türk İslam Araştırmaları Merkezi Başkanı Doçent Doktor Telman Nusretoğlu olacak. Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkür ediyorum. Azerbaycan Dışişleri Bakanı'ndan bir açıklama geldi. Az önce siz de izlemişsinizdir, bültenimiz içerisinde yer verdik. Her türlü ırk ayrımcılığının tasfiye edilmesine dair uluslararası sözleşmenin ihlali gerekçesiyle Ermenistan'a dava açılacağı açıklandı. Bu hamle nasıl değerlendirilebilir ve bu süreçte Azerbaycan için ne gibi kazanımlar beklenebilir? Sizi dinliyoruz.
Efendim, öncelikle 88-90'lı yıllar arasında Ermenistan'ın orada yaşayan, Garbi Azerbaycan toprakları adlandırdığımız topraklarda yaşayan Azerbaycan Türklerini kendi yurtlarından göçe, katliamlarla, ondan sonra yapılan köy yakmalarla göçe zorladığı açık ve aydındır ve Ermenistan bir monoetnik cumhuriyet haline getirilmiştir. Özellikle orada zaten tarihi İrəvan Xanlığı, Zəngəzur, Göyçə bölgeleri tarihi Türk topraklarıydı. Oradan Azerbaycan Türklerini, Müslümanları tamamen temizledikten sonra Ermenistan'ı bir Ermeni devleti, monoetnik bir devlet haline getirdiler. Bu dönemde elbette o topraklarda çok sayıda Azerbaycanların evleri, yurtları, müzeler, kütüphaneler, yani Müslüman Türklere ait olan ne varsa hepsi yakılıp yıkılmıştır. Ondan sonra Karabağ işgal edildi. Karabağ işgal edildiği dönemde özellikle Azerbaycan'ın Kelbecer, Zengilan bölgesindeki servetleri tamamen talan edildi. Şirketler kuruldu, özellikle yabancı ortaklı şirketler kuruldu. Altın rezervleri özellikle Kelbecer'den tamamen yani Azerbaycan'ın o servetleri, sadece o değil, tarım alanları, ondan sonra bütün şehirleri darmadağın edildi. Yani sanki atom bombası düşmüş gibi bir hal var. Yani Azerbaycan'ın şu anda işgalden kurtarılmış olan şehir ve kasabalarında, köylerinde zaten bunu herkes de görüyor. Özellikle o dönem Azerbaycan'ın Türk İslam kültürel mirası olan abideler, tarihi, ondan sonra kütüphanelerimiz, müzelerimiz hepsi içinin bütün malzemeleriyle, tarihi malzemeleriyle, eksponatlarıyla birlikte Azerbaycan'dan taşınarak Ermenistan'a, oradan da farklı ülkelere satılmış oldu. Ekoloji bir terörle karşı karşıya Azerbaycan. Yani özellikle Zengilan'ın Okçu Çayı tamamen zehirlenmiş, kirletilmiş, bilinçli bir şekilde bütün bunlar yapılmaktadır. Ormanlarımız tahrip edilmiş, ormanlarımız tamamen tamamen böyle mahvedilmiştir. Yani kesilip Ermenistan'a taşınmıştır. Ondan sonra bizim bugün baktığımız zaman yani insanlık suçu sayılabilecek işler yapmışlar. Yani Sovyet döneminde biliyorsunuz bu Azerbaycan Türklerinde bir altın diş şeyi vardı. Mezarlıkları dedektörlerle arayarak o altın dişi aramışlar. Mezarlıkları Müslüman Türklere ait olan mezarlıklardan yani ölülerin altın dişlerini bile çıkarmak için bir vahşete, yani insanlık vicdanları sızlatacak vahşetlere imza atmışlar. Mezarlıkları yakıp yıkmışlar. Bütün bunlar büyük bir yani kendisini kadim bir milletin, medeniyetin temsilcisi olarak dünyaya satmaya çalışan veya algı oluşturmaya çalışan bir milletin nasıl bir vahşet törettiğini o coğrafyalarda açık ve net bir şekilde ortaya koymaktadır. Halbuki Azerbaycan, evet, yani bütün bu bağlamda Azerbaycan da işte uluslararası hukuktan ileri gelen haklarını kullanarak Uluslararası Adalet Divanı'na başvuruda bulunarak diğer kurum ve kuruluşlarda Avrupa Adalet Divanı'na başvuruda bulunacaktır ve haklarını talep edecektir, tazminat davaları açacaktır ve inşallah bu davalar Azerbaycan'ın lehine sonlandırılacaktır.
Sayın Nusretoğlu, teşekkür ediyoruz aktardığınız bilgiler ve bültenimize katkılarınız için.